Bize bu soruda Türkiye genç nüfusta Avrupa'yı solladı başlıklı bir görsel yansıtılmış. Yalnızca grafikte verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz denmiş. Bize verilen görsele baktığımızda Fransa'nın genç nüfus oranı Türkiye'nin bin dokuz yüz seksen yılı genç nüfus oranının yarısından fazladır diyebiliriz. E, bu açıklamaya ulaşılabilir. Çünkü Fransa'da bu oran on bir nokta yedi iken bin dokuz yüz seksende ülkemizde yirmi nokta ikidir. Yarısı on nokta bir yapar. Bu yüzden söyleyebiliriz. Avrupa Birliği ülkelerinin toplam genç nüfus miktarı Türkiye, Türkiye'deki genç nüfus miktarından daha fazladır açıklaması da yapılabilir. Çünkü Avrupa Birliği'nde bu sayı elli altı milyonken ülkemizde on üç milyona ulaşmıştır diyebiliriz. Yine Avusturya'nın ülke içi genç nüfus oranı Türkiye'nin iki bin seksen yılı tahmini genç nüfus oranından fazladır açıklaması yapılabilir. Çünkü baktığımızda Avusturya'da bu sayı on bir nokta iki iken ülkemizde iki bin seksendeki tahmini rakam on bir nokta birdir. Fakat iki bin on yılı ile iki bin on dokuz yılları arasında Türkiye'de orta yaş ve yaşlı nüfus oranları sürekli artmıştır açıklaması bize verilen görselden ulaşılamaz. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Buna göre ülkemizde nüfus dağılışı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ülkemizde ılıman ve yağışlı iklime sahip kıyı kesimler, tarıma ve ulaşıma elverişli yerler ile sanayi, ticaret ve madencilik gibi ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olduğu yerlerde nüfus yoğunluğunun fazla olduğu görülür. İklim koşullarının elverişsiz olduğu ve yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu yerlerde ise nüfus yoğunluğu azdır. Bize verilen açıklamaya baktığımızda ülkemizde nüfusun yoğun ve seyrek olduğu yerlerle ilgili açıklamalar yapılmıştır. Buna bağlı olarak dağılımda doğal nedenler etkili olmuştur diyebiliriz. Özellikle ılıman ve yağışlı iklime sahip alanlar nüfusun yoğun olduğu alanlardır. Yine dağılımda beşeri faktörlerin etkisinden de bahsedilebilir. Çünkü sanayi ve ticaretin geliştiği alanlarda e, özellikle nüfus fazladır. Bunun dışında iklim koşullarının elverişli olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu fazladır açıklaması yine yapılabilir. Geçmişten günümüze de bu şekilde gelmiştir. Bunun dışında baktığımızda e, nüfus dengeli bir şekilde dağılmıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü ülkemizde nüfusun dağılışında özellikle iklim koşulları ve yeryüzü şekilleri etkili olmuştur. İklim koşullarının elverişli olduğu alanlarda daha fazla yerleşmeler görülürken e, iklim koşullarının elverişsiz ve özellikle yeryüzü şekillerinin engebeli olduğu sahalarda çok fazla yerleşmeler görülmemektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda ülkemizde nüfus artış grafiği yansıtılmış. Verilen grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş.
Grafiğe baktığımızda son yıllarda kent nüfusu artmıştır açıklaması yapılamaz. Çünkü insanların yerleşim sahaları ile ilgili herhangi bir açıklama yapılmamıştır. Yine ülkemizde kadın erkek nüfusu birbirine yakındır açıklaması yapılamaz. Çünkü cinsiyet özelliğine göre dağılım yapılmamıştır. Ve ülkemizde son yıllarda doğum oranları artmıştır açıklaması da yine grafikten ulaşılamaz. Fakat son yıllarda ülkemizin nüfus artış hızı giderek azalmıştır açıklaması yapılabilir. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra baktığımızda grafik sürekli aşağıya doğru seyretmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir. Öğretmenin hakkında bilgi verdiği kurum aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizde ilk nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Devlet İstatistik Enstitüsü tarafından yapılmıştır. iki bin beş yılından itibaren Kalkınma Bakanlığı'na bağlı bir araştırma kurumu olarak görev yapan kurumun adı değiştirilmiştir. Devletin başlıca veri toplama kurumudur. Bize özellikleri yansıtılan kurum Türkiye İstatistik Kurumu'dur. Ee, ülkemizde sadece genel nüfus sayımında değil, genel tarım sayımı, genel sanayi veya e, iş yeri sayımı, milli gelir tahminleri, e, tüketici fiyatları endeksi, enflasyon hesabı gibi çalışmalarda yürütmektedir. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Ülkemizin iki bin on yedi yılı nüfus piramidine göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bize verilen piramide baktığımızda ülkemizde nüfus artış hızı düşmektedir açıklaması yapılabilir. Çünkü piramidin tabanı daralmaktadır. Yine e, ülkemizde kadın erkek nüfusu birbirine yakındır açıklaması yapılabilir. Çünkü sayılar birbirine yakındır ve ülkemizde kırk yaş üstünde yaş gruplarının nüfus oranı azalmaktadır açıklaması yapılabilir. E, piramide baktığımızda kırk yaştan sonra giderek azaldığı görülmektedir. Fakat ülkemizde okuma yazma oranı düşüktür açıklaması yapılamaz. Çünkü eğitim seviyesi veya okuma yazma seviyesi ile ilgili herhangi bir açıklama yoktur. Sadece kadın erkek sayıları yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yaşanan bu gelişmelerin sonucudur? Savaşların sona ermesiyle ortaya çıkan huzur ortamı, tıp alanındaki gelişmelerle salgın hastalıklardan kaynaklanan anne ve bebek ölümlerinin önüne geçilmesi, doğumların ölümlerden fazla olması, sosyal ve ekonomik alanda meydana gelen iyileşmeler. Bize verilen açıklamalara baktığımızda nüfus artışına neden olan unsurlar yansıtılmaktadır. Buna bağlı olarak da ülkemizde nüfus miktarının sürekli arttığı söylenebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak A seçeneği işaretlenebilir. Bize bu soruda ülkemizdeki eğitim durumunu yansıtan bir grafik verilmiş. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verilen grafiğe bakarak yaptığı yorum yanlıştır denilmiş. Açıklamalara bakacak olursak ülkemizde ilkokul mezununun sayısı diğerlerine göre daha fazladır denilmiş. Doğru bir açıklamadır çünkü ilkokul mezunu yaklaşık olarak on beş milyonun üzerindedir.
E, ülkemizde hiçbir eğitim almamış insanlar olduğu da söylenmiş. Bu da doğru bir açıklamadır. Bu sayı yaklaşık altı buçuk milyon civarındadır. E, ülkemizde yüksekokul veya fakülte bitirmiş insanların sayısı lise mezunlarına göre daha azdır açıklaması da yine ulaşılabilecek bir açıklamadır. Çünkü liseden mezun olanlar e, yaklaşık olarak on iki milyon civarındadır. Yüksekokul veya fakülte mezunları ise altı milyona yakındır. E, fakat e, ülkemizde liseyi bitiren herkes yüksekokula devam etmiştir açıklaması grafikten ulaşılamaz. Çünkü sayılar bunu yansıtmaktadır. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.